Merhaba kıymetli arkadaşlar, Learn English With Me kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün YDS ve YÖKDİL sınavında çıkan bağlaçlar serimizin dördüncüsünü çekeceğiz arkadaşlar. Bundan önceki ilk 3 videoyu izlemeyenler lütfen sayfama girerek bundan önce işlediğimiz ilk 3 dersi de işlesinler. Bu konuyla beraber bir bütünlük arz edecektir. Bundan önce veya sonra mutlaka o 3 videoyu da izleyin. Şimdi bugün işleyeceğimiz konu arkadaşlar İngilizce'deki sebep bağlaçları, yani reason conjunctions. Her zamanki gibi arkadaşlar tahtada tablo şeklinde ben bunu belirttim, yazdım gene. Bunu yapmamın birkaç tane sebebi var arkadaşlar. Bir tanesi zamandan tasarruf sağlamak için, yani video çok uzun olmasın, siz sıkılmayın diye bu şekilde yapıyorum. İkinci bir sebebi de arkadaşlar böyle tahtada elinizin gözünüzün önünde derli toplu durması için. Ben sizin yerinizde olsam arkadaşlar tahtanın ekran fotoğrafını çekerim. Çay içtiğimde, yemek yediğimde, oturduğumda, boş vaktim olduğunda o tabloya bakar bakar öğrenirim. Bu sayede de bu videoyu defalarca aynı kez izlemek zorunda kalmış olmazsınız. Aslında bunu size söylememem lazım. Yani bu videoyu ne kadar çok izlerseniz benim için o kadar iyi ama şöyle söyleyeyim. Sizin zamanınız ve sınavda başarılı olmanız benim çok izlenmemden çok çok daha kıymetli, çok çok daha değerli. O yüzden işin pratiğini söylüyorum ben size arkadaşlar. Bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi hemen dersimize başlayalım arkadaşlar. Bugün işleyeceğimiz konu dediğim gibi sebep bağlaçları. Şimdi tahtanın sol tarafında arkadaşlar bağlaçları ben yazdım. Hemen yanına anlamlarını yazdım. Onun yanına da birer veya ikişer tane örnek cümle yazdım. Şimdi burada gördüğünüz bağlaçlardan arkadaşlar because of yerine kadar olanlar, buraya kadar olanlar arkadaşlar cümlede anlamlı bir cümleyle beraber kullanılırlar. Yani cümlede kullanıldıkları yerdeki cümle anlamlı bir cümle olmak zorunda. Phrasal verb gibi değiller. Kendilerinden sonra mutlaka öznesi ve fiili olan anlamlı bir cümle gelmek zorunda. Birazdan örnekleri işlediğimizde daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bunların anlamlarına bakalım arkadaşlar. As, because, since. Bunlar den dolayı, dığı için anlamlarına geliyor. Bunlar hem cümlenin başında kullanılabilir arkadaşlar, hem de cümlenin ortasında kullanılabilir. Lütfen şuna dikkat edin. Cümlenin başında kullanıldıkları zaman kendilerinin kullanıldığı anlamlı cümleden sonra bir virgül gelmek zorunda. %99 böyledir. Cümlenin ortasında kullanıldıkları zaman cümlede herhangi bir virgül kullanmak zorunda değiliz. Dersin sonunda ben gene YDS ve YÖKDİL sınavında bu bağlaçlarla ilgili soruları nasıl çözebileceğinize yönelik birkaç tane kısa ipucu vereceğim arkadaşlar. Şimdi bunların anlamlarını söyledikten sonra şu örnek cümlelere bakalım arkadaşlar. Since you are my friend, I will help you. Sen benim arkadaşım olduğun için, olduğundan dolayı sana yardım edeceğim. Bakın gayet basit. Burada cümlenin başında kullanmışız. Burada since yerine arkadaşlar because ya da as de kullanabiliriz. Buradaki cümlede gördüğünüz bütün bağlaçların yerine şu üçünü de arkadaşlar birbirinin yerine kullanabiliriz. Bir kere bunu söyleyelim.
Şimdi burada dikkat edin arkadaşlar, bakın. You are my friend. Burada özne var, fiil var. You are my friend bir tam cümle. Kendisinden sonra arkadaşlar bakın virgül gelmiş. Ondan sonra da tekrar bir anlamlı cümle gelmiş. I will help you. İkinci örneğimize bakalım. He couldn't wake up in the time because he forgot to set the clock. Zamanında kalkamadı. Neden dolayı zamanında kalkamadı? Niye kalkamadı? Bir sebep belirtiyoruz. Çünkü saati kurmayı unuttu. Yani saati kurmayı unuttuğu için zamanında kalkamadı. Bakın arkadaşlar, burada cümlenin ortasında kullandık. O yüzden kendisinden önce veya sonra bir virgül kullanmak zorunda değiliz arkadaşlar. Güzel. Dediğim gibi orada because yerine as veya since de kullanabiliriz. Peki ikinciye bakalım arkadaşlar. Seeing that veya seeing as. Diğine göre burada than'den koyduğum yerler arkadaşlar den dolayı dığı için olarak anlayın. Bu than'denleri o şekilde anlayın. Sığmadığı için öyle yazdım. Diğine göre, den dolayı, dığı için anlamlarına geliyor. Şimdi örnek cümlemize bakalım. Seeing as you are more experienced than me, give him some advice. Benden daha tecrübeli olduğuna göre, seeing as you are more experienced than me, benden daha tecrübeli olduğuna göre ona biraz tavsiye ver. Bakın gayet güzel arkadaşlar. Yine burada than me'den sonra, yani ilk anlamlı cümleden sonra ne koyduk? Virgül koyduk. Çünkü bağlacı cümlenin başında kullandık arkadaşlar. Şimdi in as much as'e bakalım. Onun da anlamı gene arkadaşlar den dolayı, dığı için, diğine göre anlamları var. Örnek cümlemize bakalım. This is a good news as much as it makes you happy. Bakın bu seni mutlu ettiğine göre, in as much as it makes you happy, seni mutlu ettiğine göre bu güzel bir haber. Bakın dığına göre, seni mutlu ettiğine göre bu güzel bir haber. Güzel, peki. Diğerine bakalım. Now that bağlacımıza bakalım arkadaşlar. Bu da diğine göre, bir de bunun madem ki anlamı var. Şimdi örnek cümlemize bakalım. Now that you are very rich, virgül, madem ki çok zenginsin. Why don't you help to your relatives? Neden akrabalarına yardım etmiyorsun? Madem çok zenginsin, neden akrabalarına yardım etmiyorsun? Bakın arkadaşlar, burada cümlenin başında kullandığımız için burada yine virgül var. Bunu üzerine basa basa söylüyorum ki arkadaşlar sınavda lütfen bu virgül kullanımına dikkat edin. Peki for'a bakalım. For'a daha önceki bağlaç konumuzda biraz değinmiştik arkadaşlar. Bunun çünkü anlamı var ve iki cümleyi birbirine bağlıyor for arkadaşlar. They divorced in a short time. Kısa bir sürede boşandılar. Kısa bir zaman içerisinde boşandılar. Neden boşandılar? Çünkü for, çünkü they couldn't get along with each other. Çünkü birbirleriyle anlaşamıyorlardı. Bakın buradaki for arkadaşlar anlamı çünkü. Kısa süre içerisinde, evlendikten kısa süre içerisinde boşandılar. Neden boşandılar? Çünkü birbirleriyle anlaşamıyorlardı. Güzel, peki.
Insofar as, in as far as anlamı arkadaşlar. Mesi bakımından, kadarıyla anlamlarına sahip bir bağlaç arkadaşlar. Örnek cümlemize bakalım. Government support people insofar as they don't die after the earthquake in İzmir. İzmir'deki depremden sonra devlet insanlara ölmeyecekleri kadar yardım ediyor. Bakın, insofar as they don't die. Devlet onlara ölmeyecekleri kadar yardım ediyor. Bakın ne demiştik? Kadarıyla, ölmeyecekleri kadarıyla yardım ediyor onlara. Tamam. Bu bağlacımızın da anlamı bu şekilde arkadaşlar. On the grounds that ya dayanarak, ya istinaden, ya istinaden anlamlarına gelen bir bağlaç arkadaşlar. Örnek cümlemize bakalım. He opposed to the proposal on the grounds that it was not ethical at all. O teklife itiraz etti, karşı çıktı. Ne için karşı çıktı? On the grounds that it was not ethical at all. Etik olmamasına istinaden, olmadığı için, etik olmadığı için, tamamen etik olmadığı için buna itiraz etti. Etik olmamasına dayanarak, etik olmadığını öne sürerek ona istinaden itiraz etti. Bakın arkadaşlar, burada da ortada kullandık, cümlenin ortasında kullandık. Ne kendisinden önce ya da ne de kendisinden sonra herhangi bir virgül yok arkadaşlar. Şimdi in that'e bakalım. Mesi bakımından den dolayı bunun arkadaşlar <clears throat> because'a benzer bir anlamı var. Çünkü yani because'la eş anlamlı olarak düşünebilirsiniz in that'e arkadaşlar. They kidnapped the little girl in that they wanted get some ransom. Onlar küçük kızı kaçırdılar. Biraz fidye almak maksadıyla, almak için, almak sebebiyle. Çünkü sebep ya amaçları fidye almaktı. Çocuğu niye kaçırdılar? Sebep ne? Hani dedik ya sebep bağlaçları. Sebep ne? They wanted get some ransom. Fidye almak için çocuğu kaçırdılar. Tamam mı arkadaşlar? Fidye almak sebebinden dolayı çocuğu kaçırdılar. Peki şimdi buraya kadar olan kısımlar dedik ki arkadaşlar kullanıldıkları cümle anlamlı bir cümle olmak zorunda. Buradan sonrakiler arkadaşlar bunlar, bu bağlaçlar birer preposition'dır arkadaşlar. Preposition olmak neyi gerektiriyordu? Anlamlı bir cümle içerisinde kullanılmıyor. Kendilerinden sonra arkadaşlar ya noun phrase geliyor, bir phrase geliyor veya object pronoun geliyor. Yani kişi zamirlerinin cümlede nesne olarak kullanıldığı zamirler geliyor. Mesela me, him gibi, tamam mı arkadaşlar? Onlar, yani bu bağlaçlardan sonra onlar geliyor veya bu bağlaçlardan sonra arkadaşlar bir önceki video serimizde söylemiştik. Gerund'lı bir yapıda gelebiliyor. Şimdi örnek cümlelerimize bakalım arkadaşlar. Bu arada because of, due to, owing to, on account of den dolayı anlamı veriyor. Şunlar da arkadaşlar thanks to, in view of, as a result of, as a consequence of, Da nın sayesinde anlamı veriyor arkadaşlar. Şimdi örnek cümlelere bakalım. Donald Trump lost the election due to his grave mistakes. Donald Trump seçimi kaybetti. Neden dolayı kaybetti? Bakın. Due to, şu sebepten dolayı, his grave mistakes. Çok kritik, büyük hatalarından dolayı, bu sebepten dolayı seçimi kaybetti arkadaşlar. Diğer örnek cümlemize bakalım. Because of bad weather, kötü hava koşullarından dolayı, bakın burada gene virgül kullandık cümlenin başında kullandığımız için. Because of bad weather, the match called off. Maç iptal edildi. Başka bir güne ertelendi. Tamam mı arkadaşlar? Bakın burada cümlenin başında kullandık. Gene den dolayı anlamı var. Bu arada because of'la owing to arasında arkadaşlar. Ne? Owing to ile ilgili örnek cümlemize de bakalım. I was late for the work owing to traffic jam. Trafik sıkışıklığı yüzünden, trafik yüzünden işe geç kaldım. Muhtemelen bu arkadaş İstanbul'da yaşıyor. İstanbul'da yaşıyorsan trafikten dolayı işe geç kalman gayet normal. Şimdi owing to ile because of arasında arkadaşlar, due to, owing to ve because of arasında şöyle bir fark var. Due to ve owing to'dan sonra olumsuz bir şey olmak zorunda. Yani senin yüzünden bu oyunu kaybettik. Trafik yüzünden işe geç kaldım. Oluşan, meydana gelen şeyde bir olumsuzluk var. Because of da bu olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Yani kötü hava şartlarından dolayı işte ne bileyim dışarı çıkamadık. Yani illa olumsuz bir sonuç olması gerekmez. Veya senin yüzünden çok başarılı olduk da diyebilirsiniz mesela. Hani sayende yerine because of da burada kullanabilirsiniz ama due to ve owing to da biraz daha böyle olumsuz bir şey var arkadaşlar, tamam mı? Şimdi thanks to, in view of, as a result of, as a consequence of'a bakalım. Burada in view of'un biraz farklı bir anlamı var. Ondan bahsedeceğiz arkadaşlar. Thanks to sayesinde demek demiştik. Örnek cümlemize bakalım. Thanks to internet we can access a lot of information ya da info. İnternet sayesinde birçok bilgiye ulaşabiliyoruz. Bakın çok basit arkadaşlar. Cümlenin başında olduğu için thanks to internet virgül. Bakın dikkat edin, thanks to'dan sonra anlamlı bir yapı gelmiyor. Ne gelmiş burada? Noun gelmiş. Çünkü bunlar phrasal verb demiştik arkadaşlar. Güzel. In view of'a bakalım. Ya da örnek cümleler üzerinden devam edelim arkadaşlar. He became a doctor as a result of worked hard. Çok çalıştığı için, bakın as a result of, çok çalışması sonucunda, as a result of bir şeyin sonucunda. Çok çalışması sonucunda doktor oldu. He became a doctor as a result of worked hard. Çok çalışması sonucunda doktor oldu. Güzel. As a consequence of global warming, burada kısaltarak yazdım arkadaşlar. Glaciers are melting.
As a consequence of bir şeyin sonucunda olarak demek. Yani consequence zaten sonuç demekti arkadaşlar. Küresel ısınmanın sonucunda, küresel ısınmadan dolayı buzullar eriyor. Bakın, as a consequence of global warming, comma, virgül, glaciers are melting. Buzullar eriyor. Peki, in view of'un demiştik ki arkadaşlar. Burada da bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Thanks to yerine, as a consequence yerine buradaki 4 taneyi de arkadaşlar kendi içlerinde birbirinin yerine kullanabiliyoruz. Tamam mı? O yüzden hepsi için ayrı ayrı örnek cümle olmasa da thanks to kullandığımız yere diğer 3 tanesini de kullanabiliyoruz. Bunu hemen söyleyelim. In view of'un dedik ya arkadaşlar biraz farklı bir anlamı var. Şöyle ki farklı bir anlamı. Eğer be in view of derseniz o fikirde olmak, o düşüncede olmak anlamına gelir. Mesela I am in view of him. Ben onunla aynı düşüncedeyim mesela. Çünkü bak am, kendisinden önce be var. Ya da I am in view of not being late for the meeting. Ben toplantıya geç kalınmaması görüşündeyim. Yani geç kalmamamız gerektiği görüşündeyim gibi. Bir de arkadaşlar bunların tamamından sonra, bakın bu dört yapının tamamından sonra fact that kalıbını ekleyebiliyoruz. Bunu da lütfen unutmayın. Şöyle ki mesela thanks to fact that ya da in view of the fact that, as a result of the fact that, as a consequences of the fact that. Eğer in view of'un of'tan sonra in the fact that eklerseniz, in view of the fact that olursa cümle mesela, den dolayı, den bakımından, yani şöyle olduğu düşünülürse gibi anlamları çıkar. Mesela şöyle ki in view of the fact that he is not a good teacher, onun iyi bir öğretmen olmadığı düşünülürse gibi bir anlamı çıkıyor. In view of the fact that he is not a good teacher, he can't teach English properly. O düzgün bir şekilde İngilizce öğretemez. Tamam mı arkadaşlar? Eğer in view of'tan sonra the fact that kalıbı gelirse düşünüldüğünde anlamı verir. Az önce verdiğim cümleyi lütfen, örneği lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu arada in view of ile ilgili burada bir cümlemiz vardı. Hemen onu da söyleyelim. In view of his apology, onun özüründen dolayı, bakın den dolayı, in view of his apology, onun özüründen dolayı, özür dilediği için, his wife forgave him. Karısı onu affetti. Özründen dolayı karısı onu affetti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet basit, <clears throat> pratik bir konu. Zaten hepi topu fazla da bağlaç yok. Diğerleriyle beraber birleşince çok oluyor ama bunları bir şekilde öğrenirseniz sınavda mutlaka güzel yaparsınız arkadaşlar. Sınavda dikkat edeceğiniz 2-3 tane husus var arkadaşlar. Bir tanesi lütfen cümlenin başında ve ortasında kullanıldığı zamanki virgül durumuna dikkat edin. Virgül kullanılıp kullanılmamasına dikkat edin. Boşluktan önce veya sonra virgül yok mu ona bir bakın. İkincisi de arkadaşlar şıklarda verilen bağlacın içerisinde kullanıldığı cümle tam anlamlı bir cümle mi Yoksa dediğim gibi anlamlı bir cümle değil mi? Yani noun phrase veya işte gerund'lu bir yapı veya object pronoun mu var? Ona göre çünkü bu bağlaçlardan ya şunları seçeceksiniz ya bunları seçeceksiniz. Sınavda soruları gördüğünüz zaman bu dediğim birkaç noktaya dikkat ederseniz eminim ki çok çok rahat bir şekilde bu soruları yapabileceksinizdir. Videomuzun diğer serisinde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.